Mustafa! Kaçacak yerin yok. Teslim ol Mustafa! Mustafa! Yaralı olduğunu biliyoruz. Teslim ol Mustafa!
Kan izleri var burada. Buradan kaçmış belli. İçeride, içeride. Çıkışını bulun. Çabuk, çabuk. Anonsa devam. Burayı bulduğumuz sakın anlamasın.
Mustafa! Yaralı olduğunu biliyoruz. Teslim ol Mustafa! Mustafa! Kaçacak yerin yok. Teslim ol Mustafa!
Sen o tarafa bak. Bak, burada bir çıkış var. Kan izleri de var. Buradan çıkmıştır.
Ölü lan bu. Uyuyor galiba.
Ne oldu lan?
Kan var lan.
Ölmüş oğlum bu. Ceplerine baksana, belki para vardır.
Nefes alıyor lan.
Dur.
Abi vurma abi. Abi gözünü seveyim abi. Teslim abi, vurma abi.
Yardım et bana. Yardım et ne olur.
Şşş. Çok para var. Para veririm ben size. Yardım et. Çok param var. Neler aldın?
Neler istediysen işte.
Ver bakayım. Ha, gazeteyi aldın. Unuttun mu?
Bir koşu gider alırım. Ekmek yiyecek misin? Su.
Yok, şu sütü versene bana.
Ben yavaş, bana da bırak.
Dur!
Şşt, korkma.
Dur dedim.
Yaralıymışsın.
Yaklaşma dedim sana. Kimseye söylemeyeceksin demedim mi lan sana?
Kimse değilim ben. Onların Bahri abisiyim. Dur be, sakin ol. Benden sana zarar gelmez. Bir yarana bakayım.
Git başımdan.
Sakin ol. Çok kan kaybetmişsin. Mikrop kapmış.
Elleme sakın.
Yavaş. Öf, çok kötü. Ben bir karnımı doyurayım. Sonra yarana iyice bakarım. Malum aç ayı oynamaz. <laughs> Şey.
Katilmiş lan.
Zanlı lan zanlı.
Ne baksa.
Başımıza dert aldık.
Bunu polise versek para verirler mi lan bize?
Ya lan yardım ettik de bizi de alırlar içeri.
Ne bok yiyeceğiz şimdi?
Getirsene gazeteyi.
Al, seni yazıyor.
Bana bak. Kimseye söylemeyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Benim burada olduğumu kimse bilmeyecek. Çenenizi tutarsanız size çok para vereceğim.
Başka paran yok ki.
Benim çok param var. Bana telefon lazım. Cep telefonu bulursanız ben de parama ulaşırım. O zaman size para veririm. Duydunuz mu? Bana telefon lazım.
Bir an önce doktora gidip yaranı göstermen lazım. Bu çöplükte mikrop kapacaksın. Sonra o parana da ulaşamazsın.
Önce bir telefon lazım bana.
O ne be?
Ne lan bu?
Nereden çıktı bu?
Yolda buldum.
Siktir lan biz de yedik.
Versene.
Kontörü yok yalnız.
Versene bana.
Tamam, yolladın mı hepsini? Tamam, o iş sende artık. Tamam, Mustafa'yı sorgulayan...
Konuş konuş Münir. Gizlimiz saklımız kalmadı nasıl olsa. Bütün kirli çamaşırlar ortada.
Ne oldu adamlara?
Hepsini İstanbul dışına dağıttım. Mustafa'yı o fabrikaya götürdüğümüzü bilen hiç kimse kalmadı İstanbul'da. Onu söylüyorlar. Ya ne yapacağız? Nasıl bulacağız bizim salakları? Geri zekalılar iş yaptılar. Onlar herhalde.
Hadi inşallah.
Alo? Ödemeli ya. Kesin onlar. Alo.
Mustafa ben.
Günaydın, günaydın Serkan. Nasılsın?
Yaralıyım.
Biliyorum, biliyorum. Haberim var. Herkesin haberi var. Ne yaptın sen salak herif, ha? Hepimizin başını belaya soktun.
Yardım et bana.
Sana artık kimse yardım edemez.
Bak kötü durumdayım.
O mu?
Beter ol Allah'ın ahmağı. Neredesin sen?
Ya ne bileyim, Riva'ya yakın bir yerlerdeyim. Bana bak, acilen bir yer lazım bana. Vaktim çok az. Çabuk ol lütfen.
Senin için güvenli bir yer yok artık. Elimizden gelen her şeyi yaptık akıllan diye. Ama buraya kadar. Senin için yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
O zaman sizin için de hiçbir yer güvende değil. Bak ben güvende değilsem siz de güvende değilsiniz demektir.
Sen kimi tehdit ediyorsun be? Bizle uğraşacağına önce kendi kurtar.
Bana bak, yardım etmezseniz bana pişman olacaksınız.
Elinden geleni ardına koyma salak herif. Yeter be! Neredeysen orada kal. Yakalan, geber, umurumuzda değil.
Tehdit mi ediyor? Mustafa'ydı değil mi? Çocuklar için şantaj mı yapıyor?
Hayır öyle bir şey yok abla ya.
Çocukların hayatı tehlikede değil mi?
Hayır ablacığım sakin ol, yok öyle bir şey.
Sıra onlarda değil mi?
Ablacığım sakin ol ne olursun. Sakin ol.
Ne oldu?
Ablacığım lütfen.
Devam edin. Bir kopyayı savcı beye gönderin.
Ne yapıyorsun be?
Tamam, aynısından alacağım sana, merak etme.
Alırsın.
Bak bana yapılan hiçbir şeyi unutmam, tamam mı? İyiliği de kötülüğü de. Siz bana iyilik yaptınız, bunun karşılığını göreceksiniz.
Kızardın sen. Yaran mikrop aldı herhalde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.